De ki, andolsun ki insanlar ve cinler bu Kur'an'ın bir benzerini ortaya koymak için bir araya gelseler ve birbirlerine yardımcı olsalar, yine de onun benzerini ortaya koyamazlar. Andolsun ki biz bu Kur'an'da insanlara her türlü örneği ayrıntılı bir biçimde anlattık. Buna rağmen yine de insanların çoğu inkarda direnmektedirler. Onlar, ey Muhammed! Sen bize yerden bir pınar fışkırtmadıkça, hurma ağaçları ve üzüm bağlarıyla dolu bir bahçen olmadıkça, aralarından ırmaklar akıtmadıkça, göğü iddia ettiğin gibi parça parça üzerimize düşürmedikçe, Allah'ı ve melekleri karşımıza getirmedikçe, altından bir evin olmadıkça ya da göğe yükselmedikçe sana asla inanmayacağız. Hatta bize oradan okuyacağımız bir kitap indirmedikçe, göğe çıktığına da asla inanmayacağız demektedirler. De ki, Rabbim eksikliklerden uzaktır. Ben ancak insan olan bir elçi değil miyim? Doğru yolu gösteren elçi geldiğinde, insanların inanmalarına, Allah elçi olarak bir insanı mı gönderdi demeleri engel olmuştur. De ki, eğer yeryüzünde yerleşip dolaşanlar melekler olsaydı, elbette biz de onlara elçi olarak gökten bir melek gönderirdik. De ki, benimle sizin aranızda tanık olarak Allah yeter. Çünkü O, kullarının işlerinden çok iyi haberdar olan, çok iyi görendir.